Zor günlerden geçiyor olabiliriz ama eminiz hepsi bitecek. Çünkü geleceğimiz için gecesini gündüzüne katan birileri var. Kendilerini tehlikeye atmaktan çekinmeyen, tüm insanlık için kendinden fedakarlık eden, yorulsa bile var gücüyle ihtiyacı olanlara koşan, her düştüğümüzde elimizden tutup kaldıran birileri var. Bir an bile yılmadan çalışan tüm sağlık emekçilerimize minnettarız. Gelecekte bu günleri düşününce belki pek çok şeyi hatırlamayacağız. Ama bu ülkenin isimsiz kahramanlarını ve bizler için yaptıklarını asla unutmayacağız. Gelin sağlık kahramanlarımıza kulak verelim. Biz de onlar için bir şeyler yapalım. Evimizde kalalım. Güzel günlere hep birlikte ulaşalım.